Evde silahını temizlerken kazayla kendini vurdu. Uzman çavuş olay yerinde hayatını kaybetti. Saat on dört otuz
O yüzden diyorum bütün silah eğitmenlerine, insanlara, elemanlara tetik düşürmeyi öğreteceğine, tetiğe basmamalarını, atış aslında parmaklarını tetiğe hiçbir şekilde götürmemelerini öğretsen çok daha verimli olacaksın. Ama yok, bizde bu, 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 bizde bu tetik düşürme olayı var. Düşür, düşür, düşür. Tetik düşür. Tamamıyla psikolog, psikolojik bir şey. Bir dakika. Lanka. Bir dakika, silme, ne siliyorsun ya? Bırak, en iyi polis olduğumu hiçbir zaman söylemedim. Ama senden çok daha iyiyim, bu ger- gerçek. Haberin olsun. Ve bu konuda aksini iddia, iddia eden arkadaşlar varsa bu tetik düşürmesinde her zaman o konuyu konuşmaya açığım. Ben söylüyorum abi, ben açık açık söylüyorum yani. Ben bunun videolarını yaptım. Tetik düşürmenin iyi bir şey olmadığını, kötü bir eğitim olduğunu ben defalarca söyledim yani. Bizimkiler neden yapıyor? Biz böyle geldik böyle görüyoruz diye muhabbetine. Ee, işte bilmem patlayacaksa şeyde patlasın. Lan parmak disiplinini öğret ilk başta insanlara. Anladınız mı?
sıralarında Uşak Ünalan Mahallesi birinci Baş Sokak'ta meydana geldi.
Bu arkadaşın parmak disiplini, şimdi Allah rahmet eylesin, kendi hayatını kaybetmiş de yani tahmin ediyorum sadece. Yanlış da olabilirim. Ee, Lanka'nın banını aç. Niye banladın çocuğu ya? Sebastian. Adam tamam abi en iyi polis sensin dedi. Diyebilir yani, bana saldırı etme bir şey yok yani. Banlama öyle adamı yani. Benimle herkes aynı fikirde olacak diye bir şey yok bu chatte yani. Benimle aynı fikirde saygılı ol. İstersen benimle aynı fikirde olma yani. Evet. O kadar. Yoksa yani benimle aynı düşüncelere sahip olman gerekmiyor burada chat'e yazabilmen için. Aa, ne diyecektim? Bu arkadaş mesela tahmin ediyorum şu anda. Ee, bilmiyorum, yanlış olabilirim ama muhtemelen eli tetikteydi. Çünkü silahlar abicim, şu aletler kendi kendine patlamıyor ya. Benim şu silah yıllardır bende. Yıllardır ağzında mermisi var. Yıllardır. Bir defa patlamadı. Şu. Şu alet yıllardır bende. Devriye gezdim. Yıllardır bununla. Bir defa kendi kendine patlamadı. Tabii dolu. Hepsi dolu. Her zaman dolu. Tüfeğinki ağzında değil ama tabancaki ağzında. Tüfeklerin kendine öz sevi var. Ondan dolayı ağzına vermiyorsun. İğneleri biraz şey oluyor.
Ee, neyse. Parmak disiplinin olduğu zaman arkadaşlar, parmak, hatta bu konuyu konuşurken gel bir de e, şey yapalım. Gel gel bir silah güvenlik eğitimi yapalım bunun adına. Parmak disiplinin olduğu sürece arkadaşlar silahlarla sorun yaşamazsın. Şimdi silah kurallarının e, bir sürü kuralı var. Tamam mı? Parmağın hiçbir zaman, ya parmağı hiçbir zaman değil. Sadece eğer ateş etmeye hazırsan ve ateş edeceksen ve bu konuda haklıysan diyelim artık, parmağı o zaman basılır. Tamam mı? Yoksa e, te- tetiğe o zaman basılır. Parmak o zaman tetiğe gider diyelim. Tamam mı? Yoksa tetiğe gitmemeli. Zaten silah kuralları, bütün silahlar, al sana elinde bir silah var. Bütün silahlar doludur. Bir. İkinci kural, parmağını sadece tetiğe silah ateşleme amaçlı. Anladın mı? Ateşleme amaçlı götüreceksin. Ve tabii buna hakkın varsa diyelim. Veya üçüncü kural, hiçbir zaman silahı e, nasıl diyeyim? Birisi, İngilizce düşündüğüm için Türkçesi zor oluyor. Birisine doğrultmayacaksın. Eğer ona doğrultma niyetin varsa. Hani kötü adam olur. Anlıyor musun? Ondan dolayı. Bu silah. Ben bu silaha örnek veriyorum. Kılıfımda şurada diyorum. Tamam. Şuraya koyduk abi. Burada benim silahım var. Bu burada bu şekilde. Dolu silah. Bir, her silah dolu. İki, silahı çıkartıyorsun. Bak parmak tetikte değil, değil mi? Şimdi biraz kend, bu konumda olduğum için biraz kendime doğrultulmuş gibi oluyor. Yani ben çıkarttığım zaman da. Parmak tetikte değil, güvenli bir yere şey yapmışsın. Bu silah kuralları, güvenlik kuralları. Bir de silahı boşaltma kuralı var. Tamam mı? Silahı kontrol etmek. O da aynı şekilde parmak tetikte olmayacak. Güvenli bir yere şey yapacaksın. Ondan sonra ilk yapacağın şey şarjörünü çıkartacaksın. Şarjörü çıkarttık. Ve ondan sonra sürgüyü geri atacaksın. Tamam mı? Kilitleyeceksin. Ondan sonra e, nam, namlu değil, atım yatağı değil mi? Buraya bakacaksın. Başka yere bak, algını değiştir. Görmek istediğini görmeme amaçlı. Tekrar bakacaksın. Bakıyoruz. Şu anda şu silah tertemiz ve e, nasıl söyleyeyim? Güven boş. Şu anda şu silah boş. Tamam.
Benim burada benim burada şu şunu yapmam. Şu silahı daha güvenli yapmıyor. Anladınız mı? Şu silahı daha güvenli yapmıyor. Bu kadar. Bak ben size bir şey göstereyim. Tetik burada. Değil mi? Al size. Dolu şarjör. Tamam mı? Birçoğunuz bilir de bunu. Dolu şarjör. Koyuyorum. Silahı doğruldum. Al sana. Anladın mı? Yani bu ağzına vermek zorundasın e, mermiyi. Anladın mı? Bu tetik düşürme olayına gelince ben şahsen açıklamamı şu tam olarak yapmak istemiyorum da. Arkadaşlar, nasıl söyleyeyim? İngilizce bunları ben çok daha iyi anlatabiliyorum. Çünkü ben bunu e, nasıl söyleyeyim? Hep her şeyi İngilizce konuştuğum için bu konularda ve öğrendiğim için, öğrettiğim için Türkçe konuşması bayağı zorlanıyorum bu konuda. Birçok terimler İngilizce olduğu için benim bildiğim. Şu konuya gelince insanlar atım e, tetik düşürme, şu tetik düşürme olayına güvenerek şunu yapıyor. Ya ben bunu kaç defa gördüm. Adam atış yapıyor, tak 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 şarjörü çıkartıyor. Diyor. Abi bu ne biçim bir eğitim ya? Bunu kim öğretiyor? Yani hiçbir zaman bu işi en iyi yapan ben de, benim demiyorum. Benden çok iyi üstadlar da var. Türkiye'de olsun burada olsun fark etmez. Ama e, bazı şeyleri de iyi bildiğime inanıyorum. Tamam arkadaşlar, biz de bir şeyler yaptık hayatımızda. Yani boş geçmedi bu konularda bizim. E, şu tetik düşürme olayının gerçekten çok kötü bir şey olduğunu inan- inanan birisiyim ben. Çünkü şimdi tetik düşürme bir şeyi önleseydi adam gibi diyeceğim hadi önlüyor. Bir arkadaş bana şey dedi. Dedi ki şunu doğrulttuğun zaman adamlar atış yapıyor. Siviller. Tamam mı? Atış yapıyor. Hani ondan sonra çıkacak, gezecek, hani kılıflayacaksın, silahı şey yapacaksın falan. Onu yapmadan önce atım yatağını kontrol edin. Ondan sonra tam doğrultun. Tetik düşürün. Ha patlayacaksa orada patlasın. Geri çekildiği zaman patlayıp kendilerini ya da başkalarını vurmasın. Böyle bir açıklama geldi bana. Ben size söyleyeyim biz burada nasıl yapıyoruz bunu. Sivillere öğrettiğimiz zaman bile namlular şey e, atış alanına doğrultmuş şekilde. Atış bitti mi? Tamam, bugün silahlarınızı boşaltacağız diyoruz millete. Adam da şunu yapıyor. Atış bitti değil mi?
Şöyle sürgü geride kaldı. Şarjör içinde. Hadi silahlarınızı boşaltın. Şarjörü çıkartın. Çıkartıyorlar. Sürgüyü geriye takın. Takıyorlar. Ve diyoruz ki sürgü geride takılı bir şekilde silah hedefe, yani da atış alanına doğrultmuş şekilde bekleyin. Tek tek biz öğretmenler tek tek gidiyoruz. Biz kontrol ediyoruz. Onlar bu şekilde duruyor. Kilitli bir şekilde. Tek tek diyorum. Bakıyoruz. Holster. Bak tetik düşürme yok. Holster diyoruz. Şu anda bu silah inanılmaz güvenli bir silah. Yani güvence konusuna gelince. Bunun şeyini yapsam bile, şarjörü koysam bile içine güvenli bir silah. Çünkü ağzına vermen gerekiyor. Hadi örnek verelim. Düşürdün. Tetik düşürdün. Tamam, tetik düşürdün. Şarjörü ağzına verdiğin zaman şey, şarjörü silaha taktığın zaman tekrar bunu çekmen gerekiyor ki bir silahı tekrar şey yapman gerekiyor. Mermiyi ağzına vermek için. Değil mi? Silahı doldurmak için. O yüzden e, tetik düşürme olayına gelince arkadaşlar ben onun fanatiği değilim. Ama siz nasıl yapıyorsanız onu yapın. Benim öğrencim olacaksanız tetik düşürmeyeceksiniz. Benim öğrencim olacaksanız size o tetik düşürmeye ağırlık veriliyor ya, Türkiye'de çok manyak bir ağırlık veriliyor. Benim öğrencim olduğu zaman ben senin şu parmağının olduğu yere çok önem veriyorum. En fazla verdiğim önem bu. Hiçbir zaman parmağın tetiğe gitmez bende. Atış yapmayacaksın. Bu bir. Tamam neyse. Ee, tüfek, tüfek olayına gelince bir dakika şunu dolduralım abi. Tüfek olayına gelince tüfeği de göstereceğiz. Nerede? Ah. Evet. Bu da bizim tüfeğimiz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu bizim tüfeğimiz. Her silah her zaman doludur. Gördüğün zaman falan filan bilmen gerekiyor. Her zaman dolu değil mi? Biz öyle bakıyoruz her şeye. Parmak hiçbir zaman tetikte değil. İlk yapacağımız şey e, şarjörü çıkartıyoruz. Şarjörümüzde mermi var. Ondan sonra tekrar güvenli bir yerde değil mi? Silah her zaman güvenli bir yerde. Ondan sonra boltu geriye çekiyoruz. Kilitliyoruz. Namluya bakıyoruz. Namlu mu ne artık? Atım yatağı değil mi? Bakıyoruz. Bir şey yok. Mermi göremiyorum. Başka yere bakıyorum. Hani algımı değiştirme amaçlı. Tekrar bakıyorum. Bir şey yok. Tertemiz. Şu anda şu silah boş. Bu kadar. Şu anda dolu mu?
Şu anda dolu mu sizce? Doğru. İçerisinde mermi yok. Yani mermi derken mermi atım yatağında yok. Ama her zaman dolu olduğu için yani öyle bir şey yapıyoruz ya. Ee, hiçbir zaman hiçbir şekilde birisine doğrultmuyoruz değil mi? Şu şekilde boş olsa bile. Tamam mı? Ya ben şunu bile yapmıyorum ya. Göstereyim. Ben şunu bile yapmıyorum. Gerçekten yapmıyorum. Şu halde bile öyle bir psikopatlığım var benim. Yani açılmış bir şekilde bile ben kimseye doğrultmuyorum. Bu şekilde olsa bile böyle bilmiyorum. Yani namlu muhabbeti bende öyle bir şey olduğu için hiçbir şekilde <clears throat> birisine doğrultmuyorum bunu. Ha, burası olur. <laughs> Böyle bir şey yok burada. Anladınız mı? Neyse, silah güvenliği işte arkadaşlar bu şekilde. Her zaman bilin. Silahı çıkardığınız zaman parmak tehdidi olmaz. Bunlarda zaten tüfeklerde hep şey var. Güvenlik. Her zaman güvenli de olmalı. Atış açacaksan tabii. Parmak tehdidi yok. Silahı güvenli bir şekilde e, şey yapıyorsun. Tetik düşme falan filan hiç bunlara e, girme. Bir, herhangi bir sorunuz var mı arkadaşlar? Bununla alakalı. Hı? Varsa söyleyin anlatayım. Yoksa koyacağım. Geri şey yapacağım. beş elli altı bu. Bu arada bunu anlattığım zaman bunlar çok basit şeyler ya. Eğer silah kullanan arkadaşlar varsa sizler için çok basit. Ben şahsen tekrar dinleyin. Fazla bilgi göz çıkartmaz. Tekrar dinlemek de göz çıkartmaz. Ama amacım genelde bu gerçekten bu silah ortamlarından anlamayan arkadaşlara eğitim vermek, hayat kurtarmak. Çünkü herkes abi her ortama giriyorsun, bir silah görüyorsun. Aa, bakayım şunu arkadaşlara bir Snapchat atayım falan filan diyorsun. Kendini vuruyorsun, arkadaşını vuruyorsun yanlışlıkla. Anladın mı? O yüzden e, bu videolarda benim amacım eğitim vermek, hayat kurtarmak. Kimse kimseye zarar vermesin. Bak video izliyoruz, uzman çavuş silahını temizlerken hayatını kaybetti. Abi silahını temizlerken hayatını kaybetti. Bunun detaylarını bilmek isterdim mesela şahsen. Anladınız mı? Ee, nasıl oldu yani? Bir deneme yapalım. Bir deneme yapalım abi. Bir dakika.
Şimdi bu silah boş. Tamam mı? Düşünüyorum şu anda. Silah boşken elinde şu şekilde. Bizim Türkiye'de şey var. Birçok insan, yani benim gördüğüm kadarıyla bu polisler de geçerli, polisler de dahil yani gördüm. E, elini parmağında geziyor. Bizim polis arkadaşlarda gördüm yani. Gördüm, videolardan bahsediyorum ben. Bu çok kötü arkadaşlar. Türkiye'deki bütün eğitmenlere benim seslendiğim bu. Yapıyorlar da yani yapmıyorlar da demiyorum ben. Bütün eğitmenlerin hepsi diyordur yani parmak tetikte olmaz. Bunu biliyorum. Oraya tetik düşürmekten ağırlığını parmak, şu parmağı hiçbir zaman tetiğe götürmeyeceksin. Bunun üzerinde dursalar var ya, yemin ederim bence Türkiye'de bu kazalar çok daha az olacak. Ya abi şunun içerisinde mermi olsa bile şu anda ağzında, eğer benim şu parmak disiplinim varsa var ya, e, büyük yüzde doksan sekiz doksan dokuz büyük kazalar engellenecek. Anladınız mı? Mesela tetik düşme olanına gelince ben bazen soruyorum. Diyorum ki peki adam evinde nasıl tetik düşürecek? Hadi tamam, sağda gönderiyorsun oraya. Evinde ne yapacaksın? Evde güvenli yer neresi? Bu benim evimse şu anda evimdeyim. Güvenli yerim neresi? Şuradaki duvar ben seçiyorum. Ne için? Burada arkada asansörler falan var. Ulan şurası benim güvenli yer değil. Öteki komşu burada. Şurası da değil. Öteki komşu da o tarafta. Yer yapsam alttaki komşu var. Ve bu binalar biliyorsun kağıttan yapılmış. Yani ben evimdeki benim güvenli yer neresi? Halbuki ben şunu yapsam, aldık parmak tetiği, baktık. Şarjörü çıkarttık, geriye taktık. Tamam, bir şey yok. Bak yine tekrar bak. Evet evet, gözlü. Evet, bu silah temiz. Ha tamam. Silahın temizlerken kendi hayatını kaybetti diyor da. Yani mesela birçok silahta biliyorsun arkadaşlar tetiğe basman gerekiyor ki şey yapman gerek, e, silahın ne, ne temizlemesi, yani silahı parçalayacaksın ya, tetiğe basman gerekiyor e, birçok silahlarda. E, abi o o kadar nadir olan bir şey ki adam silahını her gün temizlemiyorsun. Ama her atışta şarj, e, tetik düşürsen o artık bilinçaltına yazılmaya başlıyor. Ama tetiğe bas, her temizlediğinde tetiğe bastığında o kadar nadir yaptığın için bilinçaltına basamıyor o tetik muhabbeti. Bir de o var. Neyse. Sabaha kadar konuşabilirim bununla ilgili. Ama uzatmayalım. Anladınız. Dikkatli olun. Oyuncak değil bunlar. Böyle haberleri gördüğüm zaman üzülüyorum ben ya. Maalesef.
Evet. Aa, abi silah takma ve belden çıkarırken nelere dikkat etmeliyiz? Söylediğim şeyler. Şu silah nereye takılıysa fark etmez. Dolu silah şu an değil mi? Şu. Gördün mü? Senin yani senin için elime doğrultuyorum. Senin için yapıyorum bunu. Bu. Anladın mı? Şu. Ve çıkartır çıkartmaz parmak tetikte değil ya. Güvenli yerin neresiyse oraya. Güvenli yerin neresi oraya doğrultacaksın. Aa, neden mermiyi ağzına bir saattir ne için konuşuyorsun? Mermisi ağzında olmayan tabanca bildiğin boş bir demir, at duvara kır gitsin. Anladın mı? Aa, neyse, ne yapıyorduk? Evet.